Siz dedi Ali Sami Yen'in ismini Galatasaray'dan silmek istiyorsunuz. Çünkü skorboardta Ali Sami Yen Bey'in ismi yoktu daha o an. Onun için bununla ilgili dedi, ben dedi gazetelere, televizyonlara dedi beyanatlar vereceğim dedi. Böyle bir konuşma oldu, verdi de gazetelere. Biz esasında o telaş içinde davetiyelerde Ali Sami Yen Bey'in ismini atlamıştık, o doğruydu. Ve onunla ilgili de ben bir açıklama yaptım. Yani Galatasaray camiasından, taraftarından özür diledim. Bu sehven yapılmış bir hata olduğunu da söyledim. Ondan sonra da statta bu olaylar oldu. Yani ben orada üç yüz beş yüz tane kişinin birileri tarafından organize bir organizasyonla e, bir şeyler yapıldığına inanıyorum. Ama ondan sonra da işte Erdoğan Bey'in konuşmasından dolayı da e, ok iyice yaydan çıktı ve çok kötü, yani bayram olacak bir gün efendim,
Sayın Başbakan gitmekte haklı mıydı? Çıkmakta haklı mıydı?
yani düşünebiliyor musunuz? Sayın Başbakan beş sene boyunca her adımda bize yardımcı oldu. Ne istediysek bir gün hayır demedi. Ve büyük bir heyecanla, şevkle geldi. Stadın açılışını yapmaya, açılışı törenine katılmaya. Neticede gelen kişi kim? Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı. Yani farklı partilerin taraftarı, sempatizanı düşüncesinde olabilirsiniz. Hangi başbakan? Bize bu stadı yapan başbakan. Her şeyden önce de bizim şeref konuğumuz. Ve bizim örf adet geleneğimizde yani düşmanımız evimize gelse biz ona hürmet gösteririz. Öyle öğrendik, öyle biliyoruz. Dolayısıyla o da üzüldü tabii. Üzüldüğü için de
Çıkarken bir şey dedi mi size?
fazla bir şey söylemedi ama çok üzüldü, üzgündü yani. Ve maalesef ondan sonra da
Üzülmekte haklı mıydı?
bence haklıydı.
Evet.
Bence haklıydı. Yani bakın bir tane örnek vereyim size. Mesela hatırlarsınız Elazığ depremi olmuştu. Sayın Başbakan Elazığ depremindeydi. Ben tabii oraya gittiğini bilmiyordum. Aradım kendisini, özel kalemi çıktı, işte Elazığ depremindeyiz dedi. Ee, bir problemimiz var dedim ulaşımla ilgili. Stadın açılış tarihi vesairesi de işte belirlenmek üzereydi o sırada. Dediler ki biz sizi ararız. Gece on birde beni evden arıyor Doktor Sinan Kılıç. Dedi ki Sayın Başbakan Türk Telekom'da. Elazığ depreminden atlamış gelmiş. Demiş ki kalkın gidelim şu oradaki ulaşımla ilgili sorunları çözelim de bu stat zamanında bitsin. Yanına TOKİ Başkanı'nı almış, Ulaştırma Bakanımızı almış, ee, Büyükşehir Belediye Başkanımızı almış. Yani bu kadar yakın ilgilendi bizden. Ve karşılığında da yani bana göre hak etmediği bir tepkiyi aldı. Ama onun için de ben oradaki ertesi günkü konuşmamda oradaki protestoların tamamına reaksiyon gösteriyormuşum gibi sürçülisan ettim. Esasında ben oradaki üç yüz beş yüz provokatöre hep e, şey yaptım, tepki koydum. Yoksa insanların Hani siyasi tepkilerine herkesin görüşü farklı olabilir. Ona bir şey diyemem ama orası bir siyasi arena değildi. Orası başka bir şeydi.
Peki Sayın Başkan, o gün stat açılışından sonra birkaç saat sonra e, biz Telegol programı yaptığımızda Sayın İnan Kıraç telefonla bağlandı.
Evet.
Ve Adnan kardeşim işte Adnan dedi, Polat dedi, onlar çok yoruldu dedi. Artık e, bırakması da doğru olabilir dedi. İşte Ünal Aysal var dedi. Ali Dürüst var dedi. Adnan Öztürk var dedi. E, bunlar toplanabilirler dedi. E, artık Adnan'ın bu mesajı alması gerekir dedi. Şimdi baktığımda o gün yani on beş Ocak'ta e, İnan Bey'in çizdiği bütün profil yerine gelmiş oldu. Şeyde, Mayıs ayında. Hı hı. Yani o gün için acaba siz o yayını izlediğinizde e, ki siz de sonra telefonla bağlanmıştınız. E, birileri düğmeye bastı, beni buradan yok etmek veya başkanlıktan indirmek için bir takım çalışmalara başlandığını o gün hissettiniz mi?
Yani ben hep şeyi düşündüm. Dedim ki burada sesi çıkan üç yüz beş yüz kişi var ama ben Galatasaray'ın sessiz çoğunluğunun sesine güveniyorum dedim. Ve kongrede onların e, gereğini yapacağına inandım ama maalesef büyük bir hayal kırıklığına uğradım. Tabii şu olabilir. Kongrelerde yani neticede bir sürü eleştiriler alabilirsiniz. Sizi ibra ederler, etmezler. Onlar ayrıdır, olabilir. Ama oradaki Galatasaray'ın hep övündüğümüz bir kültürü var, bir nezaketi var. Onun içinde yapılması gerekirdi. O kongreyi izleyin Allah'ın seversen. Galatasaray'ın nesine yakıştı o kongrede yapılanlar?
Başkanım ben oradaydım. sekiz saat kaldım. Bir Galatasaraylı olarak otuz senelik, yani on üç sene oynamış, kırk üç kırk dört senelik bir Galatasaraylı'yla bütün kongrelerin hepsine gidiyorum.
Nesine yakıştı? Ya utandım orada yapılanlardan.
otuz senelik de kongresiyim. Resmen ben utandım. Yani o kalabalıktan resmen utandım bir Galatasaraylı olarak. Ve net olarak size şunu söyleyeyim. Yani sokakta yani o galis, galis küfürler ne varsa ettiler.
O görüntüleri de verelim arkadaşlar.
Biliyorum.
Birkaç, birkaç kişiyle dedi, samimi olduğum kişiyle utanın dedim, ayıp. Ayıp dedim, nasıl böyle bir şey e, söylüyorsunuz falan gibi. Ama bir de şu var, benim garibime giden şu başkan. O on beş Ocak'taki o olaydan sonra başbakana yapılan tepki sonucunda bize bağlandı Sayın İnan Kıraç. Aynen şunu söyledi. Başbakanımızdan özür dileyecek bir mektup yazdım dedi. Özür dileme mektup yazdım dedi. Ben de şu yorumu yaptım o gün. on ay önce seçilmiş genel kurul üyelerinin seçtiği bir başkan var. Sayın Adnan Polat. O özür mektubunu başkan yazmalıydı. Siz değil İnan, Sayın İnan Kıraç. Siz değil. Neden yazdığını sen de ben de biliyorsun başkanım.
Vallahi yani bazıları durumdan kendine vazife çıkarıyor olmuş olabilirler.
Yani.
Ben Sayın Başbakanımızdan zaten beş dakika sonra da stadı terk ettim.
Aynen öyle. Biz biliyoruz.
Çıkışta da canlı yayında T R T vardı. Oradan da hem Galatasaray Kulübü Başkanı olarak hem şahsım adına da özür diledim. Yani aynı şey bugün olsa yine aynı şeyi yaparım.
Büyük haksızlık yapıldığını söyleyebilirim Sayın Başkan.
Peki başka bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Helvacı olayı sizin bu süreci hızlandırdı mı?
Şimdi şöyle söyleyebilirim. Biz Helvacı'yla rahmetli Başkan Özhan Canaydın döneminde iki sene beraber çalıştık. O hukuk işlerine bakıyordu, ben de başkan yardımcısıydım. Ondan sonraki iki senede e, ben başkan olduğum vakit o ikinci başkan olarak çalıştı. Bu dört senelik süreçte ben e, Helvacı'nın en ufak bir hatasını, kusurunu görmedim. Yani hem iş olarak hem Galatasaray'daki tahammüllere göre başkana, başkanlık makamına saygı olarak. İkinci dönem seçimlerinden iki üç ay sonra e, duydum ki işte Sayın Helvacı, Sayın Özgörkey, diğer dört tane daha liseli arkadaşımızla bir birisinin evinde, bunlardan birinin evinde bir toplantı yapmışlar. Göreve geldikten üç ay sonra. Sonra Hakan Üstünberk'le Yalçın Orhon biz bir daha bu toplantılara katılmayız, bu yapılanlar doğru değildir diye onlar bir daha da gitmemiş. Bana kendileri anlattılar bunu. Bunlar bu toplantıları yapmaya devam etmişler. Yani orada ne oldu diye düşündüğüm vakit biz ne zamanki şirket birleşmesi oldu, ondan sonra tavırlar değişti. Stat'taki olaylardan sonra da iyice yoğunlaştı. Bilemiyorum yani tabii perde arkasında ne olduğunu bilmiyorum ben açıkçası ama o da çok büyük bir hayal kırıklığıydı.
Ya içeriden bir yıkıldınız bir yerde.
Yani düşünebiliyor musunuz? İkinci başkanınız tarafından işte bütün olayları hepiniz yaşadınız. Ben ne anlatayım ki o konuda? Hepiniz biliyorsunuz. Dolayısıyla yöne...
Yani bölünme stat'taki açılışla başladı ama değil mi?
Hayır, bence şeyle başladı.
O finali oldu galiba.
Yok, o şirket birleşmesiyle, çünkü o şirket birleşmesi tam beş senemizi aldı bizim. Çok uğraştırdı bizi o. Ee, orada da Mehmet Helvacı hukuk işleriyle, yani o şirket birleşmenin hukuksal tarafıyla uğraşıyordu. Yani onun bir idari tarafı, bir hukuksal tarafı, bir finansal tarafı vardı.
Ama onu başarıyla yaptı diyorsunuz değil mi?
Ve hukuksal tarafını başarıyla götürdü, evet.
Başarıyla götürdü.
Götürdü.
Ama işte stat belki de tuzu biberi oldu. Sonra Sayın Helvacı'nın artık genel kurula gitmemiz lazım dedi.
Evet.
Peki o gün mesela Doğan Hasol gibi sizin yakın dostunuz bile ne olur Adnan gerekeni yap diye konuştu. Acaba diyorum o gün kongrede siz kürsüye gelir gelmez evet arkadaşlar genel hava koy biz e, güven tazelememiz gerekiyor. Bunu yapacağım deseydiniz yine bu idari ibrasızlık olur muydu?
Valla olur muydu olmaz mıydı bilmiyorum ama şimdi düşünün ki önümüzde bir mali kongre var. Oraya üç yüz dört yüz kişi gidecek. Her türlü e, Galatasaray efendiliğinin dışındaki ahlak dışı her şeyi yapacak. E, başkanı seçime gönderecek. Böyle bir yolun açılmasını ben istemedim. Onun için karşı durdum, onun için geri adım atmadım. Böyle bir yol açılırsa, bu bir alışkanlık haline gelirse o zaman sekiz dokuz bin tane aktif üyesi olan, yirmi yirmi beş milyon taraftarı olan bir kulübü üç yüz beş yüz kişi istediği gibi manipüle edecekti. Ben bu yolun açılmaması için orada direndim. Hala da.
Peki eller kalktı indi. Gerçekten orada bir idari ibrasızlık var mıydı?
Şimdi bakın, ben şöyle söyleyebilirim.
Gökmen Özdenak'a da bunu sormuş olalım. O da orada, orada.
Bizi mali olarak ibra ettiler.
Bize hakkımızda mali ve idari olarak rapor veren denetim kurulunun raporunu ibra ettiler, onayladılar. Bizim vermiş olduğumuz bütçeyi oy birliğiyle kabul ettiler. İdari olarak bizi usulsüz bir şekilde e, idari ibrasızlık verdiler. Yani ne oldu? O şeylerde, teyiplerde de var. Salon o kadar kalabalık ki ve çok da yani ortam çok kötü. İşte Gökmen biliyor.
Aynen öyle.
Bir kısmını Türker Aslan dedi ki sizi çıkarayım dedi, ibra etmeyecekleri. Sayalım çünkü sayamıyoruz.
Bir özür dilerim, bir ara verelim. Hemen onu bandı izleyelim bir.
Evet.
E, o genel kurulu bir hatırlayalım.
Bir den evet.
Çok olaylı bir genel kuruldu.
Evet.
Efendim idari yönden oylamayı yapmam için böyle bir ayrım yapma zorunluluğum olacak herhalde. Bir dakika beyler. Bir dakika. Sakin olun, sakin olun. Genel kurulun eğilimine göre hareket ederiz. Yalnız bağırmayın. Bağırarak çözüm bulamayız. Konuşarak çözüm buluruz. Kim o? Efendim lütfen. Salonda kalarak mı oylama yapmamı istiyorsunuz? Saymada çok zorluk çıkar. O zaman sayamazsak böleceğim. Sayamazsak böleceğim. Şimdi deniyorum. Efendim yönetim kurulu idari yönden ibra edenler, etmeyenler, teşekkür ederim. Efendim
E, siz orada deniyorum değil mi? O lafa takıldınız.
Hayır deniyorum dedi, bir deneyeceğim dedi. Say saydı mı?
Denedi.
Sayamadı.
Sayılacak gibi değil zaten. Nasıl?
Hayır yani sayılamayacağını o da biliyor.
Evet.
Ama deniyorum dedi. Sonra da netice olarak idari olarak ibra edildi.
Güven o deniyorum bölümünü bir daha verelim.
Türker Aslan, Türker Aslan bu kongreyi tamamen tarafsız mı yönetti yoksa taraflı mı yönetti?
Biraz geriye alın.
Valla Türker Aslan'dan kongreyi yönetmesi ben istedim.
Öyle mi?
Ben istedim tabii yani çünkü kimse <laughs> kongreyi yönetmek istemiyordu. Ben istedim kendisinden. Ama burada bu şekilde burada yani böyle bir kongre yöneteceği hiç aklımın ucundan geçmezdi.
Şu an burada verelim bir kez daha. Oynatın. Devam edin. Playleyin. Evet.
sayamazsak böleceğim. Şimdi deniyorum.
Efendim yönetim kurulu idari yönden ibra edenler,
Ve deniyorum.
Konuşabilirsiniz de sesiniz açık şu anda, bir şey yani yorum yap.
Yani burada saymadan, bu kadar kritik bir yerde saymadan bu şekilde karar veriyor.
etmeyenler,
Şimdi bakın orada eller, iki eller, başka şeyler.
Tabii de tezahürat da oluyor yani bağırma da oluyor.
Tabii, evet.
O da etkiliyor.
Evet.
teşekkür ederim.
Şimdi ne diyor?
Orada mesela bayağı bir kalabalık var.
Efendim
Hiç elini vereyim.
Bir grup orada, köşede büyük bir grup var.
yönetim kurulu idari
Bir...
Yok, hiç kaldırmayanlar var
açıdan
İbra
mı?
Ya ben onu anlamadım.
edilmemiştir. Bir dakika.
Abi, İbra edenler kalkıyor, ibra etmeyenler de kalkıyor ama hiç de elleri kalkmayanlar var orada.
Evet.
Ben mi yanlış görüyorum?
Doğru.
İbra edilmemiştir. Beyler sakin olalım diyor.
Şimdi burada ben kendisini tabii ikaz ettim. Gittim kendisine, deneme yapıyordunuz. Bunu kabul etmemeniz lazım. Yani saymanız lazım dedim. O da dedi ki valla dedi bunu daha farklı yapamam. O zaman dedim ciddi olarak hem kendinizi hem beni hem Galatasaray Kulübü'nü ciddi sıkıntılara sokacaksınız. Nitekim şu anda herhalde yirmiye yakın davayla uğraşıyor Galatasaray Kulübü. Birçok insan gitti çünkü bu idari ibrasızlığın kaldırılmasına.
Siz de gittiniz değil mi Sayın Başkan?
Biz yönetim olarak gittik. Ben gitme gibi hiçbir niyetim yoktu. İdari ibrasızlık ne demekse ben de onu da pek anlamış da değilim açıkçası. Yani şöyle düşündüm. Yani yönetim kurulunu yaparken bazı arkadaşlarımız dedi ki biz kendi gittiğimiz şehirlerde, çünkü gazetelerde şöyle bir manşet çıktı. Aklanamadılar dedi. Şimdi düşünün ki mesela Bursa'daki bir fabrika sahibi, bir sanayici bir arkadaşımız bana geldi dedi ki ya dedi ben Bursa'ya gidiyorum, yanındaki diğer sanayiciler ya siz ne yaptınız, ne götürdünüz buradan diye söylüyor. Çünkü herkes gazetelerin manşetlerini, sap manşetlerini okuyor, içeriğini okumuyor ki. Onun için dedi başkanım müsaade edersen ben mahkemeye gideceğim. Böyle üç dört kişi gelince dedim ki o zaman hep beraber gidelim. Nitekim şu anda da mahkemelerdeyiz. Halbuki burada yapılması gereken olabilir, idari ibrasızlık verebilir kongre bizi uygun görmeyebilir. Zaten e, yapılanlardan sonra e, baktığınız vakit herhalde Galatasaray'ı biz e, şike olaylarına bulaştırmadık diye bu idari ibrasızlığı aldık diye düşünüyorum. Ama böyle değil, yöntemi bu değil.
Peki mali, <clears throat> mali ibrayı niye verdiler? Ya çok ama abi bir kulüp için bu kadar sıkıntılı bir dönem, hacizler macizler derken mali olarak yönet, yönetim kurulunu ibra ediyorlar.
Mali yönden iyi bulmuşlar demek ki yönetimi. Ama nasıl bir Galatasaray bıraktığını da zaten soracağız.
E abi ibra ediyor.
Ben ben esasında nasıl bir Galatasaray aldığımı biraz size o dönemde anlatayım.
Ee, onlara da geleceğiz.
Sonra da nasıl bir Galatasaray bıraktığımı anlatayım arzu ederseniz.
Başkanım anlatın da şöyle bir şey var. Ben